Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kürşat. Bugün Sirius serimizin ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar öncelik olarak geçen bölümden görmek gerekirse FP artı 7'mizi bastık. Weapon Breaker artı 6'mızı bastık. Bunları şu an için bekletiyorum. Ve sıramızı aldık. 32 kişi bekleyeceğiz. Direkt Draki ile başlıyorum bu bölüme. İnşallah güzel droplar alırız ve elimizde olan 300K ile devam ederiz. Bu şekilde katlayarak devam etmek istiyorum. İlk bölümde bahsettiğim bir konu vardı. İkinci bir çar açacağım ve Draki'ler için uğraşacağım diyordum. Ve o çardan bugün hani biraz vakit ayırdım. O çarımızı biraz kastık. 55 level'a kadar getirdik. Ondan FP'lerimizi aldık. Artı 5. Onun dışında linenlerimiz var. 3-5 parça. Bunları da basacağız ilerleyen zamanlarda. Görev itemlerimiz var. Aynı anda görevleri yaparken çıkan droplarımız. Yarın, bildiğiniz gibi bunlar açılacak. İnşallah geniyelerimiz, trinalar açıldıktan sonra 1.5 GB'lik bir alan açılacak. Maddi gelirimiz olacak ve ben bu 1.5 GB ile öncelik olarak takılarımızı old takı dizmek istiyorum. Onun dışında troll setlerle devam edeceğim. Elimize Iron Bow artı bir rap olabilir. Yani güzel bir AP'si olan, güzel bir hata olan. Çünkü canavar keserken bildiğiniz üzere sıfırdan seri olduğu için ve kolay kolay kimseyle parti kuramadığımız için, her yer geniye olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz. İnşallah bu şekilde yol izleyeceğiz ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi Draki'ye geçelim. Ben size drop aldıkça veya en sonunda gösteririm. İyi seyirler. Arkadaşlar Draki sırası beklerken 60 master görevimizi yapalım dedik. Şansımız yaver gitti. İki tane tüpümüzü çıkarttık. Kalbi de arkadaşlar orada keserken arkadaş sağ olsun orada geniye bırakmış. Oradan bir tane de kalp hediye etti bize. Allah razı olsun arkadaşımızdan. Bu arada master görevimizi de veriyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Draki'de görüşmek üzere. Arkadaşlar günlük Draki görevimizin sonuna geldik ve maalesef hiçbir şekilde bir şey alamadık. Sadece alabildiğimiz iki tane shell. Bunları da zaten kırdıracağız. Mecburen, başka hiçbir çaremiz yok. Elimizde herhangi bir maddi gelirimiz olmadığı için, yeni trinalarımızın vakti olduğu için dün bir önceki bölüm bastığımız Rogue'ye FP artı 7 ve Weapon Breaker artı 6'yı satacağım. Çünkü bir maddi gelir olması lazım. Bir önceki bölümde size bahsettiğim ekstra bir çar kasacağım demiştim Drakiler için. Dün onlara da girdim ve ondan da hiçbir şey alamadım. Onun yerine FP'lerimiz ve linenlerimiz geldi. Bunlara artı basacağız. Bakalım belki oradan FP'lerden bir iki tane artı 7 geçirirsek en azından dengelemiş olur kendisini.
Bu şekilde bir yol çizeceğiz. Çitinleri, şellerimizi kırdıracağız. Şimdi gidelim buya atalım. Evet arkadaşlar, geldik Maradona ve en yüksek boy fiyatı 3400'den bu arkadaş alıyor. Veriyoruz. Verelim. Üçgen. Tracker'da hemen şurada bir arkadaşımız da vardı. Verdik. Ben bu parayla bir tane artı bir Breaker almayı düşünüyorum. Çünkü upgrade yapacağız. En azından oradan da bir tane artı 6 daha alırsak 6M daha kazanmış olacağız. Ben itemleri ayarlayayım. Artı basma kağıtlarını ayarlayayım. Benim geliyor. Arkadaşlar iki tane şelimiz vardı. Onları kırdıralım. Evet arkadaşlar. Geldik artı basmaya. 9M paramız olmuştu bildiğiniz üzere. Ben gittim bir tane Weapon Breaker aldım. 1900'den. 400K'dan 3 tane Iron Crossbow aldım. İşte artı 7'ye deneyeceğim yani artı 6 olursa bekletmeyeceğim hiçbir şekilde. Onun dışında 20 tane, 21 tane middle class kağıdı aldım. Bu arada hani artı 3'e basarken 2, 4, 6 tanesi gitti. Şimdi aldık ve 4M 100K paramız kaldı. Bakalım. Başlayalım yavaştan. Ağır ağır, yavaş yavaş. İnşallah güzel bir sonuç alacağız. Katlamamız lazım bir şekilde, hani ufak ufak başlayalım ki ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaşamayalım. Çünkü pot parası gerçekten zorlanacağız. Hani özellikle bu Trina ve Geniyelerimiz açılasıya kadar, Trina Geniye açılasıya kadar ne yaparsak bizim için güzel bir kar olacak. Yani ilk önce artı 5'leri bir artı 6'ya deneyelim. Arkadaşlar middle kartlarımızı ve low kartlarımızı aldık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah bozulmaz da güzel bir upgrade'e devam ederiz. Buradan açıkçası bir hani olursa şayet Iron Crossbow artı 7 bir tane en azından elimize takarız veya satarız. Maddi gelir olur. Weapon Breaker artı 6'yı çok istiyorum. 6M 6M'dir. Onun yanı sıra bir tane artı 7 FP bile alsak en azından katlamış oluruz. Yani bir 20M'e yakın bir şey çıkartabilirsek bu çok güzel bir artı basma olacak bizim için. Bakalım. Başladık tekrardan. Şu logoyu bir yakalım ya. Yansın geçmesin mümkün. Yanmazsa 8'e atacağım. Güzel yandı.
Kafalık. Basalım. Artı 6. Artı 6 zaten önemli değil. Önemli olan artı 7 bizim derken. Anda. Bulduğumuzu atalım arkadaşlar. Haydi oğlum. Gel artık ya. Zorlama bizi. Çok güzel. Artı 6. Tabii otur. Basalım arkadaşlar. Geçerse dediğim gibi 8'e rogeleri göndereceğim ve geçti. Tamam, beklesin. Bunu basalım hemen ardına. Çok güzel. Sırada bu arkadaşımız var. Haydi bakalım. Hop. Erken. Arkadaşlar artı basma. Slot doldu. Relok atıp geliyorum hemen. Arkadaşlar relok attık geldik. Şimdi devam ediyoruz basmaya. Arkadaşlar middle class kağıdımız yetmeyeceği için tohum attım, tekrardan middle class alacağım. Bir adet sadece. Oradan hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, middle class'larımızı aldık. Şu anda 5 parça artı 6, 1 parça artı 5 weapon breaker'ımız var. Orada bir yanık çıktı ve yandı arkadaşlar. Yandı. Sağlık olsun arkadaşlar. Bir tane weapon breaker artı 6, artı 7 botumuzu aldık FP. 3 tane de linenimizi aldık. Bakın bunları şimdilik bankamıza atalım. 3M 380K paramız var. Bizi bir müddet idare edecek. İnşallah güzel sonuçlar alacağız. Devamında Drakilerden şansımız yaver gidecek. Daha iyi durumlara geleceğiz. Hani hiç en azından boş atmayacak diye tahmin ediyorum. Bugün şanssızlık belli. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bunlara şükür. 6300 buydan atsak bu diyelim. 2.5M bu. Ortalama 1M diye tahmin ediyorum. 3 tane linenimiz var. 3, 5000, 5400, 300 buradan 5700, 6M de öyle, 11M 400K. 3M 300K da üstümüzde var. Otomatikman yani 15M paramız var arkadaşlar. İkinci videoda inşallah daha iyi sonuçlarla karşınıza geleceğiz. Arkadaşlar merhaba. Canımızı pazara bırakıyoruz yatmadan önce. Bastığımız Weapon artı 6 artı 7 FP 3 parça linenimiz, mage linenimizi pazara koyuyoruz. Totalde 13M 400K gibi para gelecek. 55K paramız kaldı. 3M paramız vardı en son. Evet. Fakat bot parası Can potu, mana potu maalesef ihtiyacımız olduğu için Draki'lerde her şeyde çok harcadık. Harcamak zorunda kaldık. Ve 13M400K'lık pazarımıza bırak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pazarımız satılmış. Bir FP'miz, bir tane linenimiz kalmış. Yine yakmalık olarak kullanırım. FP'yi de buya atarım bu saatten sonra. Önemli değil. Alacak olduğumuzu almışız.
Arkadaşlar şimdi MS'lerimize gireceğiz. 66 level olasıya kadar yaptığımız chat görevlerinden olsun. Normal airing görevlerimiz olsun. Onları yaparken çıkarttığımız 3 tane MS'miz var. Şimdi onlara gireceğiz. Onlar inşallah güzel bir drop alırız. Eğer drop alabilirsek güzel olacak. Siz de sıkmamak için drop aldığımız zamanlar veya en sonunda da gösterebilirim. Çünkü hepsini keserek gideceğim. 3 tane MS'den %24 XP'miz. %80'lere kadar gelirsek yine güzel olacak bizim için. Çünkü 72 olmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. 72'den sonra yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Görüşmek üzere.